Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Böyle ağızda dağılan efsane bir lezzeti var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıda bir tanesi çok yüksek fiyatlara satılan Starbucks kurabiyeyi evde çok kolay bir şekilde ve de çok ekonomik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yapılışı çok kolay ve ortaya çıkan sonuç harika. Sizler de mutlaka deneyin diyorum ve hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Starbucks kurabiyesini yapmaya başlıyorum. Burada 125 gram tereyağım var. Tereyağın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Tereyağı yerine margarin de kullanabiliriz. 2 tane yumurta sarısı kullanıyoruz. Yumurta sarısının bir tanesi patlamış. Onu hemen şöyle alıyorum. Önce tereyağı ve yumurta sarılarını çırpıyoruz. Beraberce şöyle karıştıralım. Tereyağın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Eğer soğuk olursa bu şekilde karıştırma işlemini yapamayız. 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekerim var. Pudra şekerini ekliyorum. Burada bir tatlı kaşığı tarçınım var. Tarçını ekliyorum. Bir yemek kaşığı da suyumuz var. Suyu da ekliyorum. Ve bu malzemeleri birlikte karıştırıyorum. Böyle ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye, kesinlikle denemelisiniz. Buzlukta saklamak için de çok ideal. Aylarca dursa bile ilk günkü tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ve gerçekten çok lezzetli. Çayın, kahvenin yanına çok yakışan en güzel kurabiyelerden bir tanesi. Normal şartlarda bir su bardağı ceviz kullanıyoruz. Fakat ben bu şekilde küçük bir kase ne kadardır? Bir çay bardağından biraz daha eksik ceviz kullanıyorum. Burada yine küçük bir kase badem var. Kuru yemiş bol olursa çok güzel oluyor. Ama dediğim gibi normal şartlarda sadece bir su bardağı ceviz koymanız yeterli. Burada da yine minik küçük bir kase fındığım var. Onu da ekliyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Sonrasında ununu ekleyeceğim. Unu her zaman için kontrollü eklemekte fayda var. Bol kuru yemişli, muhteşem bir kurabiye olacak arkadaşlar. Badem ve fındık tamamen benim fikrim. Ve azar azar da ununu ekleyeceğim. Yaklaşık 1,5-2 su bardağı civarında un gidiyor. Önce bir bardak unu üzerine alıyorum. Yarım paket kabartma tozum var. Bir paket de vanilya ekleyeceğim. Önce kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir paket vanilyayı da ekliyorum.
Tekrar karıştırıyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Benim kuru yemiş miktarı biraz fazla olduğu için un yeterli gelebilir. 1 su bardağı unla bakın bu şekilde oldukça cıvık bir hamurumuz oldu. Büyük ihtimalle 2 su bardağı civarında un yeterli gelecektir. Azar azar ekliyorum ki herhangi bir problem yaşamayalım diye. Siz de azar azar un ilavesiyle yumuşak bir hamur yoğurun. Kurabiye hamurumuz istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Şöyle bakın, elime aldığım zaman yapışmayan yumuşak bir dokusu oldu. Ve bu aşamada çay bardağından bir parmak eksik damla çikolatayı da ekliyorum. Al anneciğim. Elif damla çikolataların hepsini yemek istediği için şu an bana kızgın. Çikolataları çok ezmeden karıştırıyoruz. Burada un miktarı kullandığınız yumurtaların büyüklüğüne göre veyahut da kullanmış olduğunuz unun markasına göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen unu kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Çikolatalarımı çok ezdirmeden iyice karıştırıyorum. Sonrasında streç filmin üzerine alacağım. Ve muhteşem kurabiyelerimiz olacak. Kesinlikle denemelisiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Ve hamurumu streç filmin üzerine yaydırıyorum. Bu şekilde uzunca bir rulo yapıyoruz. Sonrasında güzelce streçe saracağım. Ve dondurucuda en az bir 20 dakika bekleteceğim. Sonrasında dilimlemek ve güzel şekil almasını sağlamak için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Dilerseniz bu şekilde sarıp dondurucuya attıktan sonra haftalarca, aylarca dondurucuda kalabilir. Hemen pişirmek zorunda değilsiniz. Ve bu şekilde anneciğim. Ve bu şekilde Starbucks kurabiyemiz dondurucuya girmeye hazır. Bu şekilde dondurucuda 20 dakika beklettikten sonra kurabiyemi çıkartacağım ve dilimleyip pişireceğim. Kurabiyemi dondurucudan çıkardım. Hemen streçten alıyorum ve dilimleyeceğim. Starbucks kurabiye hamurunu ortadan kestim daha rahat dilimleyebilmek için. Şöyle çok kalın veya çok ince olmayacak şekilde parçalar kesiyorum.
Kurabiyelerimi dilimledim. Şimdi dilimlediğim kurabiyeleri pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine güzelce yerleştireceğim. Kurabiyelerimi bu şekilde yerleştiriyorum. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Şimdi kurabiyeleri önceden ısıttığım 170 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika civarında pişireceğim. Çok fazla kızartmıyoruz arkadaşlar. 15 dakikadan sonra kontrol edin. Eğer kurabiyeler çok yumuşak değilse, böyle hafif sertleşmişse fırından alabilirsiniz. Hemen kurabiyelerimi pişmeye gönderiyorum. Starbucks kurabiyelerimiz pişti. O kadar güzel görünüyor ve evin içerisine o kadar güzel bir koku sardı ki sırf bu kokuyu duymak için bile bu kurabiyeler yapılır. Gerçekten çok güzel ve çok kolay bir tarif. Böyle ağızda dağılan kıtır kıtır muhteşem bir tadı var arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Kurabiyeler şu an çok sıcak. Birazcık soğusun. Saklama kabına alacağım. Ve sonrasında çayın yanında, kahvenin yanında servis etmek için hazır olacaklar. Bu arada Starbucks kurabiyenin en çok sevdiğim taraflarından birisi kolay kolay bayatlamıyor olması. Günlerce dursa bile aynı tazeliğini koruyor. O yüzden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Starbucks kurabiyeye buzluk kurabiyesi de diyebiliriz. İsterseniz hamur halindeyken, isterseniz de pişirdikten sonra güzelce muhafazalı bir saklama kabına koyup dondurucuya kaldırabilirsiniz. Kurabiyelerim soğusun, sonrasında servis yapacağım. Hemen kurabiyelerimi servis tabağına alıyorum. Kurabiyelerimiz servise hazır. Sizler de kesinlikle deneyin. Emin olun en favori kurabiye tariflerinizden birisi olacak. Böyle ağızda dağılan tam bir kurabiye. Dokusunu göstereyim bakın. Muhteşem bir dokusu ve muhteşem bir lezzeti var. Ben kuru yemiş miktarını biraz fazla tuttum ama siz sadece ceviz ve damla çikolata koyarak hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.